Şimdi X ile Enter'la sağdan ya da soldan gördüğümüz kapıları, şu kapıları görüyoruz. Bunu düzeltmemişiz şeyini ama düzeltiriz. Şuradan şuraya Enter. Bunu buraya Enter. Bunu hemen yerinde düzeltip gelelim. Yoksa unutabiliyoruz. S Enter'la şu kısmı tekrar Shift'le şunu seçimden kaldırıyoruz. Şunu da kaldıracağız. Tabii şunu da kaldıracağız. S Enter yapıp şu kısmını tutup aşağıya indiriyorduk. Şurada yok, TR Enter Enter, şunu, şunu, şurasını, şurasını alıyoruz. Şu sıra kısmı aslında şurada olması, ya şurada olması lazım. Tamam. CTRL S'le de kaydediyoruz. Şimdi burası tamam. Geri dönelim. Bu kapıyı çizdik. Yine X ile Enter. Bismillah deyip kapıları çizelim. Başka kapımız yok. Şimdi şu iki kapının bakış yönü aynı. Şu iki kapının bakış yönü aynı. Ben bunu buradan CO Enter'la tutup şuraya yerleştirebilirim. Şimdi burada tahminim şu aradaki mesafe aynı. Bunu L Enter yapıp şuradan bir çizgi çizelim orta nokta bulmak için. Şunu komple işaretledikten sonra M işaretledikten sonra M ile yanlış oldu. ESC çıkacağız. M I Enter. F8'de almazsak dik alamıyoruz. O yüzden sıkıntılı çıkıyor. Bakın kapı yönüne göre kolu düzeldi. C C O Enter. Şuradan tutacağız. Şuraya bırakacağız. Ve kapıyı kollarını da düzgün tarafa bırakmış olduk. Şimdi 4 kapıyı yerleştirdik. 4 kapıdan sonra kesik kapı var mı? Burada yok arkadaşlar. Bunda yok zaten kesik kapı. Şimdi kesik duvarlara bakacağız. Şu duvar doğru. Şu duvar doğru. Burada bu duvar doğru diyeceğim ama burada ufak bir kayma var gibime geldi.
Enter. Şu üstteki basım kısmı olması lazım. Biraz hafif sağ tarafa gidiyor ama şurası bayağı bir. Şurada ilk basım burası. Bu alttaki çizgiler tam üst üste çok şey olmamış. Az bir şey. Ha, yok, doğru gelmiş. Tam mermerin ucuna gelecek. Çünkü mermerin ucundan tutmuş oldum. Şurada ilk basım. Şu mermerin ucu. Şurada alttaki çizgi. Level enter. İlk basımdan tutup burada ilk basım kesilmiş halde. Burada bir sıkıntımız var. İlk basım doğru ama şöyle bir sıkıntımız var. Bunu yukarı çıkan merdiven tam olacak. Aşağı inen kesilecek. Bunu iyi fark ettik. Bakın. Şuradan kesmiştik. Hangisini kesmişiz? Bir basım çıkanı kesmişiz. Yani şu kesik olacak. Şu düz olacak. Ve bu kesik olan bu basım bu tarafta olacak. Yani böyle bir düzeltme yapacağız. Şimdi onu iyi fark ettik. Şurada yine çıkan kesim merdiven bakın. Tamamı gözükecek. Burada doğru ama şurada yanlış. Çünkü burada aşağıda en aşağıdaki merdiven basımı bu. Buradan çıkıyoruz, çıkıyoruz ve bu çıktığımız basım kesik olması gerekiyor. Yukarı çıkan şu şurası 10, 11, 12, burası şunun gibi düz olması gerekiyor. O yüzden orayı düzelteceğiz. Oradan da buraya aktaracağız.